Artık her şey o kadar hızlı tüketildiği için aşklar da pek uzun ömürlü olmuyor sanki hocam. Ne diyorsunuz?
Şimdi tüketim çılgınlığı gibi
Çünkü bir günde hemen kavuşuyor, internetten buluyor, tanışıyor, aşık oluyorlar, aşk yaşıyorlar. Hop bir ay sonra bitti her şey. Daha kolay elde ediyor.
aslında doğru diyorsunuz. İlişkiyi de yavaşlatıp yaşamak gerekiyor. Yani onun senaryosunu kurup yarın ne zaman buluşacağım, nerede yeriz, onunla ilgili bir keşif çalışması yapılabilir. Yani sadece sonucunu değil, sürecine de odaklanmak gerekiyor.
Tabii. Mesela ben şeyi çok severim. Geçen buna arkadaşım Barış var, bizim prodüksiyon ekibi, ona da söyledim. Mesela şimdi motosiklet almış, yazın tatil planı yapıyor. Dedim ki tatile gittiğin zaman şu 6 ay boyunca o günü planlaman kadar keyif almayacaksın dedim. Bu 6 ay o tatili planlamak çok daha keyifli bir şey.
Bravo.
Yani o süreç aslında esas yolculuk. Yani hedefe giden yolda.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hedefe ulaştığında ya da yaşadığında çok yani keyif alıyorsun ama çok keyif almıyorsun.
Tabii ki.
Ama onu arzulamak ve oraya gitmeye çalışmak çok daha büyük motivasyon.
Kesinlikle. Kısaca o zaman ilişkilerde de günlük hayatımızda da sürece odaklanmak gerekiyor. Süreçte buluşmayı düşündün, kafan güzel olsun. Ondan sonra buluştun, daha bir güzel olur. Kalben, ruhen, zihnen, zinde olursun, mutlu olursun. Ondan sonra başka bir şey planlarsın, yine mutlu olursun. Sonunda büyük bayram edebilir, büyük göbek atabilirsin. Ama bu yolculuğun keyfini kaçırmamak lazım. Kişiler az önce dediğiniz sürekli buluşayım diye ellerini sıkıyor, istiyor, istiyor, istiyor. Ama sonuçta rahatlayayım diye, sonuçta bayram edeyim derken sizin dediğiniz gibi o süreçteki küçük minik bayramları kaçırıyorlar. Buna dikkat etmek lazım aşkta ve ilişkilerde. Buyurun.
Peki sonra ne oluyor da bu kadar hararetli bir sevgi, onsuz olamam, onsuz yaşayamam denilen bir süreçten sonra, bu ilişki yaşandıktan sonra neler oluyor da insanlar senin için ölürümler, senden nefret ediyorum'a dönüşür?
Nefrete.
Şimdi güzel bir soru sordunuz. Ciddi bir konu bu. Hakikaten birçok kişiye de merhem olacaktır. Şimdi aşırı fedakarlık yapan kişi aşırı kontrole başlıyor. Yani onun için tüm çevresini yok ediyor. Adeta bağımlı oluyorlar karşılıklı. Ve Hakan Bey'in de dediği gibi ilişkileri hızlı yaşıyorlar. Çabucak tüketiyorlar. Birbirine bağımlı olan kişinin ayrılamayınca da nefretleri çok oluyor. Halbuki aşırı fedakarlık yapmamak gerekiyor. Yeterince fedakarlık veya yaptıysan helali hoş olsun demek gerekiyor. Çünkü ilişkide aşırı fedakarlık veya emek veren kişi onun hazır lezzetini alıyor. Ödülü peşin, inanın peşin. Siz mesela sevgiliniz için 5 kilometre yürüdünüz. Yağmurda ıslandınız, işte Üzerinize çamur sıçradı olsun sevgili için. Ama buluştun, sonra diyorsun ki ben senin için 5 kilometre geldim, sen benim dönüp yüzüme bakmadın. Ya bir adamı beklemek lazım. Belki motorları yavaş çalışıyor, belki bir şeye kızdı. Genel hemen ısınamayabilir. Yani ama o da hemen direksiyonu kırıp ya ben hakkını helal et, yüzüm biraz asıktı falan filan olaydan dolayı oldu. Senden özür diliyorum. Çünkü sen büyük bir emek harcadın ve benden gülümsememi istedin. Bunun telafisini sağlamak lazım. Kısaca hemen U dönüşü. Ben sana kızmadım, filan olaya kızdım. Seninle olayın alakası yok. Ben bir çay içeyim, gel bir sarılalım. Birbirimize bir motivasyon ve enerji verelim. Zararın neresinden dönersek kârdır demek lazım. Bir de ilişkileri çabuk bitmesinin nedeni, yani ilişki ve aşk, ilişkide aşk zirve yaparken evlenmemek gerekiyor. Biraz inişe geçip hani uçakların o ayakları yere basan hali var ya, uçan uçağın mantık devreye girdiğinde, mantık ayakları yere bastığında evlenmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu da çok önemli bir tüyoydu. İlişkilerde de karşılıklı emekleri nankörlük yaparak eritmemek lazım, bitirmemek lazım. Çünkü o ilişki o güne gelene kadar birçok fedakarlık yapıldı. Fedakarlıkları yarıştırmamak lazım. Bir de gizli fedakarlık yaparak kişiler karşıdaki kişiyi gizli borçlandırıyorlar. Ben senin için diyor işten çıktım. Ben senin için arkadaşlarımdan vazgeçtim. Niye arkadaşlarından vazgeçsin ki? Düğünde kim oynayacak? Tüm arkadaşlarımızı kapatırsak <laughs> kim dans edecek? Doğru değil mi?
Bir de başlarken çok güzel bir şey dediniz.
Buyurun.
İnsanlar ilk baştan birbirlerine çok, çok yapışıyorlar. Ondan sonra işte bu ilişki dinamiğinde ben sana bunu yaptım, sen beni,
Evet.
Evet.
bu başlıyor. Belki de hani bazen şey derler ya, bu çok sevgiyi ifade eder. Biz bir elmanın iki yarısıyız.
Evet. Evet.
Aslında iki elmanın bir elmanın yarısı olmak yerine herkes bir elma olsa, yani ben bir tam elmayım, o da tam bir elma.
Evet. Tamam.
Bir sepetin içindeyiz, ne güzel bir hayat yolculuğu var. Sen de işini ve hayatını ve o şeyi bir tam ve bütün birisi ol. Yani bir yarım olduğun zaman işte yarım kalıyor.
Kesin.
O zaman o olmadan bütünlenemiyorsun, eksik kalıyorsun.
Evet.
Yani biriyle bütünlenmek yerine sen kendin tam ve bütün ol. O da tam ve bütün olur. O zaman eksik kimse olmaz ve belki ilişki daha güzel geçer.
Kesinlikle. Kesinlikle. Burada şöyle bir şey söyleyeyim ben. Yani benleri koruyarak biz olmamız gerekiyor. Yani bir benliğimiz var, bir kişiliğimiz var.
Evet.
Herkes yerli malı haftası gibi kendisini koysun. Kişiliğini, karakterini, bilgi birikimini, ondan en iyi ne yapılırsa birlikte bir ilişki inşa etmek lazım. Böylelikle biri diğerine baskın olma, güç savaşına girme, suçlama gibi konularla uğraşmazsınız. Hayatın tadını çıkartırsınız.
Hocam bir de ben şeye çok inanıyorum. Evlilikte, flörtte ya da nişanlık döneminde Güveni güzel inşa edip kişisel özgürlüklerini korumaya devam etmek çok önemli.
Evet, bravo.
Yani benim kendi bir özelim olmalı kesinlikle.
Benim demek istediğim de oydu. Süper. Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve eşim de buna saygı duymalı. Ben de onunkine saygı duymalıyım. Arkadaşlarıyla bir yere gidip işte bir eğlenmeli, gelmeli, rahatlamalı.
Tabii.
Ben onu neredesin, neredesin diye böyle baskı baskı o gününü berbat etmemeli. Onun orada mutlu olup eğleneceğini, eve geldiğinde evinin de kıymetini bileceğini düşünmeliyim. Bir de şunu ben düşünüyorum.
Tabii ki.
Biz eşimle 3 kere ben Survivor'a gittim, uzaklaştık. İşte 3 ay, 4 ay, 2 ay. Ve bu uzaklaşmalar hep bizi yukarı çekti. Çünkü ben şeye çok inanıyorum hocam. Bu benim kendi düşüncem.
Buyurun.
Ayrılıklar
Daha fazla yaklaştırıyor.
ilişkiyi daha güzel yerlere götürür. Sadece kavuşmalar bir fazla olsun. Yani kavuştuktan sonra ayrılıklar ilişkiyi büyütüyor bence.
Evet, yeter. Kesinlikle ben çiftlere danışmanlık almaya gelen, bana müracaat eden kişilere yılda 15 gün ayrı kalın, birbirinizi özleyin diyorum bir. İkincisi haftada bir, bu erkek olur, kadın olur, git arkadaşlarınla buluş. Kadın şöyle düşünmeli, benim erkeğim nerede? İşte arkadaşlarıyla buluşuyor, oradan bir sinerji ve enerji toplayacak. Yine dönüp dolaşacağı yer benim yanım. Yani beni mutlu etmek için gitti. Kendini mutlu etmek için gitti. Sonuçta sosyal çevresini korudu ki biz birbirimize bağlı, sadık kalalım ama bağımlı olmayalım. İkincisi, farklılıkları bir zenginlik gibi görmek lazım ilişkilerde. Yani birisinin işte televizyonda, sunuculukta veya yapımcılıkta güçlü olması kadına bir zarar değil. O kim? Benim kocam. Anlatabildim mi? Kadın diyelim mühendis çok kazanıyor. Bazen böyle de durumlar oluyor. Kadın, bayan kocasından çok kazanabiliyor. Koca aşağılık psikolojisiyle kadını aşağıya çekmeye çalışıyor. Halbuki kazansın.
Desteklemeli, değil mi?
Desteklemeli ve bu konuda dediğiniz gibi gurur duymalı, esnek olmalı.
Onur duymalı.
O benim karım.
Ama kadın da o şeyi veriyor mu o adama? Kadın da onu gizliden eziyorsa adam o zaman belki aşağı çekiyor. Ne biliyorsunuz?
İşte ilişkilerde o kadar her iç
Güzel bir konuyu. Evet, tabii.
O da var.
dinamik farklı ki herkes başka bir şey yaşıyor.
Dinamiğine dikkat etmek lazım. Şimdi bunda şöyle şeye dikkat etmek lazım. Yani diyelim ki kadın kocasını ezdi. O zaman ben diyorum ki sen ezik kadının ya ezik adamın karısısın. Birinci seçenek bu. İkincisi, sen kocanı yücelttin diyelim. O zaman ne yaptın? Yüce kişinin veya iyi bir duruma gelen değerli bir kişinin, kralın karısı kraliçe. Tercih et. Kölenin karısı mı olmak istersin? Kralın karısı mı olmak istersin? Eğer erkek gücüyle, enerjisiyle, işte topluluğuyla, statüsüyle karısını eziyorsa o zaman ezik karının kocası filan.
Anladım.
Halbuki ev hanımı bile olsa, evinin kraliçesi yapsa, bu adam kim deseler ben derim ki bu adam filan kraliçenin kocası filan kral. Yani bu bize bağlı. Ezdiğimiz kadın aslında onu ezmiyoruz. Daha çok kendimizi eziyoruz. Yazık. Hem ezilene hem ezene yazık. O yüzden güç savaşlarından kaçınmak lazım.
Evet sevgili seyirciler, tekrar hatırlatalım. Eğer sizin de soru ve görüşleriniz varsa bugün aşkı, ilişkileri konuşuyoruz. Alttaki telefon numaralarından ve sosyal medya hesaplarından bizlere ve